Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Uzun süredir kanala video çekemiyordum. Geçen hafta çünkü bir rahatsızlık geçirdim. Önemli bir şey değil ama bu süreçte sizlere video paylaşamadım. Şimdi yeni güncellemeler ve yeni videolarla tekrardan karşınızdayım. Öncelikle çok fazla sevilen iki tane indikatörümüz vardı. Rocco ve Supreme indikatörü. Bunlara harika güncellemeler yaptım arkadaşlar. Bazı eksikleri vardı. Özellikle hesaplamalar konusunda eksiklikleri vardı. Bunların hepsini hallettim ve kusursuz olarak karşınıza çıktım. Bu iki indikatörle beraber sizlere gelişen güncellemeleri ve e, kusursuz kar oranlarını da yine paylaşacağım. Öncelikle bu sistemleri eğer daha önce görmediyseniz ve kanalımızı ilk defa izliyorsanız YouTube kanalımızda bu sistemle alakalı pek çok video var arkadaşlar ama hiç bilmeyenler için de çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Bu indikatör sayesinde birden fazla kar alarak, şu anda ben sadece bir T P'ye ayarladım ama birden fazla kar alarak rahatlıkla işlem yapabiliyoruz ve başarı oranları da fevkaladenin üstünde. Birden beşe kadar bir sinyal yoğunluğu alanımız var ve buna e, istinaden de bizler işlem yapabiliyoruz. Ben şu anda sizlere bir saatlik grafiklerde gösterimleri yapacağım ve bunun üzerinden isterseniz beş dakika, on beş dakika gibi grafik zaman dilimlerinde de bu sistemleri çalıştırabileceksiniz. Tabii ki de hepsinin ayarları farklı farklı arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben size kabataslak e, nasıl çalıştığını göstereceğim. Öncelikle yaptığım güncellemeler neler? Çok kısa onlardan bahsetmek istiyorum. Trend dönüşümlerinde şu beyaz çizgi olarak görmüş olduklarınız trend dönüşümü oluyor. Yani short'tan long'a ya da long'tan short'a ya da long'tan long'a, short'tan short olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada hesaplama kusursuz bir şekilde çalışıyor. Bunda eksikliklerimiz vardı. Bunu tamamen giderdim ve e, hesaplamalar kusursuz bir şekilde çalışıyor. Bilginiz olsun. Bunun dışında bir farklı durumumuz da şu, e, birden fazla take profit'li durumlarda yaşadığımız birkaç durum vardı. Mesela şu, bizler break even e, kullanarak işlem yapıyoruz. Bunun da ne olduğunu bilmeyenler için bakın burada e, break even'ın ne olduğunu anlatan çok güzel indikatörün yanında tooltip bölümleri var. Buradan da rahatlıkla neyin ne olduğunu anlayabiliyorsunuz zaten. Şunu söyleyeyim, Supreme ve Rocco indikatörlerinin altyapısı birebir birbirine benziyor ama stratejileri farklı. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum, T P bir alıp e, normalde break even'a göre e, mesela break even'ı buradan ayarladığınızda mesela şu anda birde T P bir alıp direkt giriş noktasından işlemi çıkartıyor. Ama şu var. Burada arkadaşlar bar kapanışında bizler işlemden çıkıyoruz ve hesaplamada sorun olabiliyordu. Bunu tamamen ortadan kaldırdım ve örnek veriyorum T P bir aldık, işlemden çıkarken giriş noktamız burası ya. Buranın burayı vurduktan sonraki bar kapanışında bizler geri kalan işlemimizi çıkarıyoruz. Bu durumda e, bu birden fazla işlemde farklı kar almamızı e, sebep oluyor. Hem avantaj hem de dezavantaj olabiliyor bazı durumlarda. Fakat en azından kar hesaplaması konusunda yüzde yüz kusursuz bir iş çıkartıyor bize. Çünkü bakın şöyle söyleyeyim sizlere. Mesela burada T P bir almışız ama bakın burada bir fitil atılmış giriş seviyesine. E biz bu giriş seviyesinde bakın işleme devam etmişiz. Çıkmamışız. Niye? Çünkü bar kapanışı olmamış. Nerede çıkmışız? Tam olarak burada arkadaşlar. Biz de ne yapıyoruz? Buradan örnek veriyorum, karımızı aldık ya giriş seviyesinde yüzde birde paramızın yüzde kırkını çıkardık. Fakat bar kapanışında işlem çıkıyoruz. Burası neresi? sıfır nokta otuzluk bir averajımız oluyor. Bundan dolayı karımız düşmüş oluyor. Fakat net olarak ne kar aldığımızı rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi budur. Ve birden fazla işlemde örnek veriyorum. Burada T P bir almış çıkmış ya, iki yirmi dört kar gösterirken mesela örnek veriyorum bir T P alıp çıkan başka bir işlem bulayım sizlere. E mesela dört seksen üç. Buradaki dört seksen üçün niye bu kadar yüksek? Diğer tarafta ikiyi gördük. Burada dört seksen üç görüyoruz. Neden? Bakın iki yirmi dört burada. Burada da dört seksen üç. Niye? Çünkü burada işlemden çıkarken bizler bakın zaten yüksekte çıkmışız. Yani giriş seviyesine göre yüksekteyiz arkadaşlar. Bakın sıfır on dörtlük yüksekteyiz. Öbür tarafta X'deydik. Bundan dolayı paramızın aşağı yukarı kalan yüzde altmışını da bu şekilde çıkartarak net bir sonuç veriyor bizlere ve bu da ne ifade ediyor? Buradaki toplam net kar zararın kusursuz ve yüzde yüz bir şekilde doğru olduğunu bizlere garanti ediyor. Ücretli kullanıcılarımıza bu güncellemeler, e, video yüklediğim sıralarda tanımlanmış olacak. Sizler de kontrol edebilirsiniz. Bu harika bir güncelleme oldu ve şunu ifade ediyor bize: grafik üzerinde görmüş olduğumuz durumların tümünün gerçekte yüzde yüz bir şekilde alındığını ifade ediyor arkadaşlar. Bu harika bir özellik, ee, ve gerçekten yapması zordu benim için ama en azından tamamladı. Çünkü birden fazla kar alma fonksiyonu var, birden fazla T P var ve işlemden çıkışın birden fazla yolu var. Bundan dolayı da farklılıklar olabiliyordu. Şimdi Roco'da bakın, e, ben karımı yüzde bire sabitledim. Şimdi diyeceksiniz ki, e, yüzde bire dördü de sabit ama neden farklar var? on dolar var, dokuz doksan dört, dokuz doksan sekiz, dokuz doksan dokuz. Bunun sebebi şu. Ben bunların hepsini yüzde bir yapsam da arkadaşlar aralarında ufak bir fark olması çok normal. Çünkü tek bir T P olarak değil bunlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi dört tane T P'nin hepsini bir yazdım. Para bölümleri hepsini farklı. Bundan dolayı da aralarında fark olması çok normal. Sizler bunu atıyorum, e, dört T P olarak da yine kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. bir T P'yi seven arkadaşlar için ben bu örneği göstermiştim ama dört T P olarak kullandığınızda da herhangi bir problem olmadan yine aynı şekilde kullanıma devam edebileceksiniz arkadaşlar. T P, e, stoplarımızı fixleyebileceğiz ya da normal tutabileceğiz. Tamamen istediğiniz şekilde ayarlamaları yapabileceğiniz durumda bütün konfigürasyonlarını yaptım ve kusursuz bir şekilde çalışıyor. İsterseniz şöyle tek T P'li kazançlarına genel olarak bir bakalım. Roco indikatöründe, Supreme'de de bakabiliriz. Şöyle bakalım.
Örnek veriyorum, en üst coin'den başlayacağım. Alt, bu arada şunu da söyleyeyim, her işleme bin dolar, yani on dolar yüz x'e girdiğinizi düşünün. beş yüz dolar, altı yüz dolar, dört yüz dolarlık kazançlar olabilir. Eksi yazdığı durumlar da oluyor ama şöyle söyleyeyim sizlere, çoğunda e, gerçekten kazanç oranı çok yüksek arkadaşlar. Bakın yedi yüz dolarlara kadar çıkıyor. E, Bitcoin'de örnek veriyorum iki yüz yetmiş yedi dolar vesaire, altı yüz dolar, yedi yüz elli iki dolar. Görmüş olduğunuz gibi tüm coinlerde harika ve başarılı bir şekilde çalışıyor. Eski sistemlerimizde birçok hata vardı ve bunların hepsini sonunda çözdüm. Ee, uzun bir zaman gerekti ama dediğim gibi tüm e, hatalar çözüldü arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bin iki yüz dolarlık karlara kadar çıkıyor. Ki T P seviyenizi isterseniz sabit tutabilirsiniz ya da şu anda ben buraya herhangi bir e, tik girmediğim için Fibonacci seviyesine göre çalışıyor, bilginiz olsun. Bundan dolayı da e, kendisi ayarlıyor yani stop seviyelerini diyebiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kazanç metrikleri harika. İşlemden çıkışların bar kapanışı olması, break even'ın da bar kapanışına göre çalışması fevkalade oldu. Çünkü bazı arkadaşlarımız diyordu ki ya işte stop seviyesine geliyor, stop olmuyor ya da break even seviyesine geliyor, break even olmuyor ya da olsa bile arada fiyat farkı oluyor, doğru sonucu alamıyoruz diyorlardı. Şu anda yüzde yüz bir şekilde doğru sonucu alıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir problem, kusur yok. Rocco'da da böyle, Supreme'de de böyle arkadaşlar. Bakın dediğim gibi eksi yazdığı durumlar da oluyor ki bu Supreme indikatörü, ben bunu herhangi bir grafik ayarlaması vesaire yapmadım. Ee, örnek veriyorum, bunun ayarlarını yaptıktan sonra da sizler rahatlıkla işlemlerinizi yapabilirsiniz, çalıştırabilirsiniz. Dediğim gibi her grafiğin kendine göre ayarı var. Şuraya girmiş olduğunuz stop seviyesi bile ciddi derecede fark ediyor. Bakın deminki ayara geleyim, iki yaptım periyot ayarını, stop seviyesini kapattım, atıyorum kâra geçti. Örnek veriyorum tamamen. Bunu sizler grafiğinize göre, kullanmış olduğunuz zaman dilimine göre ayarlamak durumundasınız arkadaşlar. Ve e, dediğim gibi kusursuz bir şekilde çalışma imkanı oldu. Düşük dakikalık grafiklerde de performansı bu şekilde arkadaşlar. Bizlere vermiş olduğu durumlardaki tüm senaryolarda harika bir şekilde bir izlenim bırakıyor sistem ve görmüş olduğunuz gibi gayet harika bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir problemi olmadan, hesaplama hatası vesaire hiçbir problemi yok. Kusursuz bir şekilde çalışıyor. Hatta şöyle bir örnek göstereyim sizlere. Bakın normalde biz on dolara yakın kar alıyoruz değil mi? Bakın burada yedi nokta yedi dolar kar aldık. Niye? Çünkü T P seviyemize gelmeden ikinci bir short işlem açıldı. Bundan dolayı da yedi nokta yedi dolarlık bir kar aldık arkadaşlar. Yani sistemin çalışma metriği, mekanizması harika. Hesaplamasında herhangi bir problem yok. Bu sistemi, bu sistemleri daha doğrusu kullanmak için yapmanız gereken tek şey videonun açıklamalar kısmındaki benim Telegram, e, şahsi iletişim linkim var. Orada Telegram, e, kullanıcı adımı paylaşıyorum. Oradan bana mesaj atarsanız indikatörlerle alakalı nasıl kullanabileceğiniz konusunda sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Bu sistemlerle alakalı yeni yeni videolar da çekeceğim arkadaşlar. Haberdar olmak için de YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoları da beğenmeyi unutmayın. Ayrıca, e, Telegram kanalımızın linkleri de var aşağıda. Oradan da yine bana, e, ve tüm güncel gelişmelere rahatlıkla ulaşabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.